Sayın konuklar e, ve sevgili öğrenciler. Öncelikle sizlerle burada bulunmaktan dolayı duyduğumuz memnuniyeti belirtmek istiyorum. E, Şahsım ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında demiryollarımızın da yüz altmış yedinci yılını kutluyoruz. yüzüncü yılımızı büyük bir coşkuyla kutladık. Kutlamaya da devam edeceğiz. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Demiryolları olarak her gün binlerce yolcuyu, yüz binlerce ton yükü gideceği yerlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Yaz kış demeden günün her saatinde büyük bir dikkat ve özenle trenlerimiz yolcu ve yük taşırken bazen istemediğimiz olaylar da yaşayabiliyoruz. Ülkemizde yaşanan demiryolu kaza ve olaylarının önemli bir bölümü ne yazık ki insan hatasından kaynaklanıyor. Özellikle karayolu ile demiryolunun kesiştiği hemzemin geçitlerde kurallara uymayan araç sürücüleri ve yayalara, yayalar kazalara neden olabiliyor. Öncelikle demiryoluna yakın okullarda öğrenim gören ve demiryolu geçişini kullanan öğrencilerin ve vatandaşların karıştığı olayların sayısı ne yazık ki artıyor. Ülkemiz genelinde hemzemin geçitlerin güvenli kullanımı konusunda farkındalığın arttırılması amacıyla okullarda etkinlikler düzenliyoruz. Bize okullarımızı açan ve yardımlarını esirgemeyen İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyoruz. Karabük bizim için önemli bir demiryolu kenti. Yaşadığımız üzücü kazaları burada yaşamamak için bugün öğrencilerimizin yardımlarını istemeye geldik. Sevgili öğrenciler, sizleri demiryolu müfettişi olmanızı istiyoruz. İki önemli göreviniz olacak. Birincisi, demiryolundan geçerken bütün kurallara uyacaksınız. İkinci göreviniz de bu kurallara uymayanları siz uyaracaksınız. Arkadaşlarımız sizin için burada ve birazdan sizlerle etkinlikler yaparak ne yapmanız gerektiğinizi sizinle paylaşacak. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları olarak bir yandan hemzemin geçitlerimizi iyileştirirken bir yandan da bu tür bilinçlendirme kampanyalarını yürütüyoruz. Araç şoförlerine ve vatandaşlarımıza yönelik etkinlikler de düzenliyoruz. Ama bizim için en önemli etkinlik yeri burası ve sizlersiniz. Geleceğimiz olan bu sevimli yüzlerin görev ve sorumluluk duygularının gelişmesine katkı sağlamaya ve olumlu davranışlar kazandırmayı çok önemsiyoruz. Onları çok, onlara çok güveniyoruz. Yani size çok güveniyoruz. Bu vesileyle bizlere bu imkanı sağlayan İl Milli Eğitim Müdürümüz başta olmak üzere tüm yöneticilerimize, okul müdürümüze, değerli öğretmenlerimize ve siz öğrencilerimize çok teşekkür ediyoruz. Etkinliğimize başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler diliyoruz.
Harika.
Ben trene
Nasıl geçtiniz? Geçerken bir şeye dikkat ettiniz mi yoksa direkt böyle?
Ben ettim. Ben ettim. Oralardan tren geçiyor. Biz o Sırasını bekliyorum.
Süpersin. Harika. Çok güzel.
Ben treni izliyorum. Karşıdan karşıya geçerken e, sağımıza solumuza bakıyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, bakar
Böyle böyle temas eden çocukların olması çok güzel. Ee, <clears throat> alalım senden de.
e, ben geçerken bak sağıma soluma bakıyorum.
Hı hı.
Tren geliyorsa e, geride duruyorum. Geçtikten sonra geçiyorum ben de.
Süpersiniz. Böyle bir de demir yolundan geçerken, yani demir yolunun üzerinden karayolunun araçlarının geçtiği ve yayaların geçtiği yerlere işte böyle burada kurduk. Gördüğünüz gibi. Böyle yerlere ne deniyor biliyor musunuz?
Ne?
Bunun bir adı var demir yollarında.
Buranın bir adı var. Benim bulunduğum.
Tren bilmiyoruz.
Buranın adı Hemzemin Geçit. Tren yolu sadece trenin geçtiği yol ama karayoluyla demir yolunun kesiştiği yerlere biz hemzemin geçit diyoruz.
Şurası.
Hemzemin geçitlerde de bizim bazı kurallarımız var bu geçitleri kullanırken. Şimdi siz caddeden karşıdan karşıya geçerken az önce arkadaşlarımız da belirtti. Önce ne yapıyorsunuz? Hemen caddeye.
Sağımıza solumuza bakıyoruz.
Önce bir duruyoruz değil mi? Caddeye geldik, duruyoruz. Sonra sağımıza.
Sağımıza solumuza bakıyoruz. Öyle. Eğer araba yoksa geçiyoruz.
Tamam, yani güvenliyse yol geçiyoruz. Bizim de hemzemin geçitlerden geçerken dört kelimelik çok pratik bir kuralımız var. Bu kurallara uyarsak arkadaşlar otomobiller gibi hemen fren yaptığı anda duran araçlar değildir. Onların fren yaptıktan sonra durmak için belli bir mesafeye ihtiyaçları var. Yani siz treni gördüğünüz yüzden dikkatli oluyoruz, tamam mı?
Hem de bizi göremez.
Hem de bizi göremez. Şimdi ilk kuralımız neydi? Dur. Demir yolunun kenarına geldik, yolumuza durduk. İkinci kuralımız bak.
Sağ
Bakıyoruz.
Bak.
solumuza bak bak.
Sağa sola bakmak, evet. Bakıyoruz tren geliyor mu?
Gelmiyor. Gelmiyorsa geçiyoruz.
Gelmiyor mu diye.
Gel.
Gelmiyorsa geçiyor muyuz?
Hemen geçmeyeceğiz.
Evet, hayır.
Hayır. Çünkü tren bizim görüş alanımızda olmayabilir. Belki bir ağaç gelmiştir önüne. Belki viraj vardır, treni görmeyebiliriz. O yüzden üçüncü kural olarak baktıktan sonra dinliyoruz. Neyi dinliyoruz?
Sesi dinliyoruz.
Trenin sesini dinliyoruz. Geç. Harika. Bununla ilgili bir de ufak bir şarkımız var. Dinleyip eşlik ederseniz çok mutlu oluruz. Anlaştık mı? Eşlik edeceğiz.
Sola dur bak dinle geç, dur bak dinle geç. Senin önce trenin sonra senin. Hemzemin geçitlerde kurallara uyalım, kazaları durduralım.
Anda tren.
Evet. İstediğin zaman geç diyebilirsin.
Siz de bariyerleri indireceksiniz yeşil düğmeye, tamam mı?
O arkadaki düğme o işe yarıyor.
Heh, bas ona. Tamam.
Çuf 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 çuf. Bariyer niye açık?
Gidebilirsiniz.
Bariyerler kapalı olmalı.
Böyle devam edin.
Çuf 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 çuf.
Ömer
Harika. Şimdi tren geçti.
Tren geçti.
Treni görmüyoruz. Sesini duyuyor muyuz? Duymuyoruz. Bariyerler açılabilir mi artık? Bu yoldan geçebilir miyiz? Harika.
<laughs>
Bariyerler açıldı. Otomobiller geçebilir.
Arabalar geçebilirsiniz rahatlıkla, güvenle.
Sağdan.
Geçebilirsiniz.
Güvenle geçebilirsiniz artık. Tren gitti.
Ama dikkat edin çarpışmasın.
Harika.
Harika.
Süpersiniz. Alkışlıyoruz.
Çok iyi.
Boyamak istiyorum hemen.